Bu süreçte inanın bana lohusalık yaşayın yaşamayın. Etrafınızdaki herkes çok fazla şey söyleyecek, çok fazla yorumda bulunacak, çok fazla kulaklarınızı tıkayın, çok dinlemeyin. Özellikle insanlar fark etmeden sizi kıracak, sizi endişeye düşürecek şeyler söyleyebiliyor. Sütün mü yetmedi? Ah, çok mu acıktı acaba bu çocuk? Şu anda verdin ama yetmedi mi acaba? Aç bu çocuk. Ağlıyor. Aa, baksana kucak çocuğu yapmış. Sürekli kucak istiyor. Yandınız siz, bu çocuk hep kucak isteyecek bundan sonra diyen birçok insan olacak. Hiçbirini umursamayın. Okuduğum birçok kitapta da sağlık örgütlerinde yazılı olan bilgilerde de çok fazla bununla karşılaştım. Kucak çocuğu yapmanın erken yaşta hiçbir sakıncası yok. Özgüven getireceği için çok daha iyi ayrıca. Nasıl? Biz ilk 3 ay açıkçası çok rahat ettik. Ben Aziz Ata'yı kucağımda yani emzirdikten sonra çoğunlukla emzirirken uyuyordu. Olmazsa gaz çıkartırken uyuyordu. Ya da yerine koyduğum zaman, yanında yattığım zaman yanında yatarak uyutuyordum. Ama bizim bebeğimiz kolikti. Kolik sıkıntımız vardı. Uykuyla ilgili değil de kolikle ilgili çok sıkıntı çektik biz açıkçası. Sebepsiz ağlamaları başladığında onunla birlikte biz de ağlıyorduk. Ne yapacağımızı bilemiyorduk. Damla kullanmaya başladık. Damlasını vermemize rağmen ağlamaları devam etti vesaire. Bayağı zorlu bir süreç geçirdik. Ama tam 3. ayında bu düzen oturdu. Artık yanına yattığım zaman onunla birlikte sarılarak 5 dakika içinde uyur kıvama geldik ve biz sünnet olduk. Sünnet hayatımızın dönüm noktalarından ilkiydi açıkçası. Sünnet olduktan sonra Aziz Ata tamamen değişti. O sakin sakin uyuyan çocuk gitti. Uyumamaya başladı. <laughs> Ya sanırım adam oldu <laughs> kısacası. Tamamen değişti her şey. Biz sıfırdan başladık her şeyi tekrarlamaya. Uyku rutini oluşturmak istedim. Uyku rutini denedim. Duş aldırıp, geceliklerini giydirip, bezini değiştirip, onunla sohbet edip, anneciğim artık uyku vakti geldi, şimdi uyuyacağız. Yarına daha enerjik uyanmak için uykuya ihtiyacımız var, iyi geceler diye konuşmalarımızı yapıp, daha sonrasında ninni kısmına geçip, konuşmayı tamamen kesip, ha bu arada saçlarını taramayı da ihmal etmiyordum. Konaklarımız var. Kendi kendine kafasını kaşımayı çok seviyordu ama yara yapıyordu. O yüzden ben onun yatmadan önce saçlarını tarayarak onu uyutuyordum. Denedik, denedik, denedik. Bir sürü şey denedik. Ama şu anda yine bir dönüm noktasına yaklaştık. Artık dişlerimiz kaşınıyor. Yine diş çıkaracağız. Dolayısıyla diş çıkaracağımız için yine düzen değişeceğini düşünüyorum. Çok fazla düşünmeyin. O da bir süreç. O da kendi kendine oturacak. Belli bir süresi var. Çok acele etmeye gerek yokmuş. Ben biraz acele etmişim açıkçası.
Bırakın kucağınızda uyusun, bırakın sallanarak uyusun, bırakın kanguruda uyusun, siz dans ederek uyusun. Ben açıkçası açıyorum müziği, dans ediyorum. Dans ederken bir bakıyorum kucağımda uyumuş. Çok keyif alıyorum onunla dans ederken onu uyutmaya. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Hem sizin için de eğlenceli olur. <laughs> Akşam uykularında tek dikkat ettiğim şey saat. Yatış saatini şaşırtmamaya çalışıyorum. Bu dikkat ettiğim tek önemli husus. Her gece aynı saatte uyuyor Aziz Ata ve her sabah uyandırıyoruz. Uyanmasa da biz onu aynı saatte uyandırıyoruz o şekilde. Aldığımız tek tedbir bu. Bu şekilde de devam ediyoruz. Gece uykuları şu an için düzene girdi. Dediğim gibi diş çıkardıktan sonra ne olacak hep birlikte şahitlik edeceğiz sürece.